Ev sahibi benim. Peki. O zaman bugün sadece erkekleri konuşturacağız. Bugün biraz konuşacağız.
Dikkat ederseniz konuşturacağız yani.
E çünkü kadınlar hep erkekleri konuştururlar zaten. Erkeklerin çok böyle konuşası gelmez genelde. O yüzden bugün erkekleri konuşturacağız. Erkeklerin ağzından kadın erkek ilişkilerini duymaya çalışacağız. Biraz altını oymaya çalışacağız konunun. Acaba neler var, neler yok? Erkek bakış açısıyla neler oluyor? Sürtüştükleri yerler nereler kadınlar ve erkeklerin? Biz neden anlaşamıyoruz? Neden mesela konuşuyoruz da o tartışmalar uzuyorlar, uzuyorlar, uzuyorlar? Neden o kadar farklıyız? Biraz onu konuşacağız. Ondan sonra da aslında bunları daha uzun uzun konuşacağımız, farklı konuşmacıların da aramızda olacağı büyük bir kadın erkek konferansı yapacağız.
Oraya da hep erkekleri mi alıyorsunuz?
Yok, oraya kadın ve erkekler olarak beraber geleceğiz.
Konuşun.
Ama yine sizi daha çok konuşturmaya çalışacağız.
Çünkü
Çünkü kadınlar zaten konuşuyorlar. Hatta susmuyorlar. Mesela orada da şey yapabiliriz biraz. Kadınları acaba biraz daha susturup biraz daha karşıyı dinler hale getirir miyiz acaba?
Bence zehrini döksünler kadınlar, konuşsunlar bak.
niye niye çok konuşmak zorunda kalıyorlar?
Sıkıntı yok.
İşte erkekler konuşmadıkları için.
Ha.
Erkeklerin yerine de konuşuyorlar sanki.
Zorunda mı kalıyorlar? Ben vurgulu yaptım, sen de hemen atladın oraya ama zorunda kal.
E biraz erkekler çana <laughs> biraz erkekler çanak tutuyor sanki.
<laughs> Neyi? Az konuş, çok konuşmalarını.
Duygularını daha iyi ifade etmedikleri için, dertlerini çok net söylemedikleri için. Belki bu coğrafyaya özgü olarak erkeklerin farklı bir egosu var. O egoya zarar verdiği için benim de derdim var, ben de bunun içinden çıkamıyorum ya da ben de üzülüyorum, ben de acı çekiyorum, ben de aşığım, ben de seviyorum ya da ölüm bana da çok zor geliyor, ayrılık bana da koyuyor diyemedikleri için belki de susuyorlar. Onlar susunca kadınlar o duyguları almak için,
Bu kusur mu kabahat mi?
ee, belki ikisi de değil, belki öyle yetiştiğimiz için oluyor.
Hı.
Ya kusur kabahat diye başladığımızda zaten birbirimizi suçlamaya ve yargılamaya başlarız.
Tabii. Çünkü kusuru düzeltmek zor da hocam, onunla kabahati düzeltebiliyorsunuz.
Yani bu bizim yani narsistik yapı bu yani.
Evet.
Narsistik yaralanmaktan korku.
Olabilir.
Yani insanın zaten genel dertlerinden biri bu. Bunu bir de kişinin cinsel kimliği, erkekliği falan da bunun içine girince iyiden iyiye narsistik yaralanma korkusu bunun adı yani.
Hı.
Yani bir erkek olarak incindim demekten bile korkuyor. Çok cılız bir şey aslında. Ben hep bunu hep anlatırım yani. Narsizma diye tarif ettiğiniz şeylerin hepsinin için tek lafım var. Bir osurukta yıkılır.
Ben o yüzden e, kendilerini ifade edemiyor erkeklere katılmadım. Ediyorlar ama konuşarak değil. Mesela benim bir arkadaşımın
Benim, ben değil de bir arkadaşım da kendini anlatma.
Bence. <laughs>
Çok enteresan. Ee, Sir Alex Ferguson biliyorsunuz Manchester United'ın efsanevi teknik direktörü ve tam sizin dediğiniz gibi yani e, çok sert büyütülmüş.
Sözünü unutma.
Yani erkekler ağlamaz ha, düştün ama ağlamıyor falan filan, böyle büyütülmüş bir adam ve bir gün diyor e, Glasgow Rangers'ı teknik direktörü sanıyorum. Sigara içen bir küçük çocuk görmüş. Demiş ki sigara içmeye utanmıyor musun? Çocuk dönmüş fuck you demiş buna direkt otomatik. Sonra düşündüm de niye karıştım ki ben bu çocuğa? Ne acısını biliyorum, ne çektiğini biliyorum. Acaba diyor bu bir metal işinde mi çalışıyor, ailesine para mı götürüyor vesaire. Yani kişinin aslında derdinden bir haber olarak e, konuşmak bazen hani çok rahatlıkla yaptığımız bir şey.
Çok rahat yani.
O günahla sınanmadık. E, vallahi günahını biliyoruz, tövbesini bilmiyoruz. Bilmiyoruz yani. Sınanmamış günahla ukalalık eden bir toplum olduğumuz için kadını erkeği. O yüzden hani karşıdaki adamın reaksiyonunu genellikle belli kalıpların içerisine koymaya çalışıyoruz. Sizin bilim dalı bu.
Senin ya sizin.
Ondan sonra şöyle biz e, şöyle çözmeye çalışıyoruz. Bir iktisatçıyız ya, onun içerisinde biraz insan karakteri var. Adam bunu, kadın bunu niye yapıyor? Çünkü biz buradan para kazanmaya da çalışıyoruz. Aynı zamanda o zafiyetleri bulmaya çalışıyoruz. O e, kendini e, hocanın dediği gibi hani böyle yekpare, çok egolu gösterenlerin o ince deliklerini bulabiliyoruz. Oralardan sızmaya çalışıyoruz. İşte bu e, var var tabii, olmaz mı hocam ya ondan sonra yani bir behavioral science dedikleri
İktisat deyince bir puşluk hep vardır yani.
Pazarlamacıyla yan yana gelince iyice.
tabii tabii yani şey var, davranışsal bir bilim olduğu için davranışsal iktisatta yani adama hangi zafiyetinden, kadına hangi zafiyetinden çökertirsin diye bakıyoruz ve bu tamamen birazdan konuşacağımız konu, başladığımız konu bununla da çok doğru orantılı gibi geliyor bana.
İyice fena oluyor.
Yani herkesin bir by default bir kusurlu bir yaratılışı var. Sonradan edindiği bazı kabahatli hareketleri var mesela. Hiç ona ait değil ama çevreden görmüş vesaire. Yine senin konuya girdik hocam ama yani ama biz bunu kullanıyoruz.
Benim konu senin konu diye bir ayrım yok abi.
Biz bunu kullanıyoruz.
Konu sohbet ediyoruz yani.
Biz bunu çok güzel kullanıyoruz.
Benim konum.
Mesela Yalın Alpay var, iyi bir tarihçi.
Ben konuşacağım.
Ondan sonra güzel Post-Truth diye bir kitap yazdı bu şeyin üzerine, safsatının siyaseti üzerine. Diyor süper diye malzeme çıkarıyor. Aa sen almadın mı o ayakkabıyı ya falan. Mesela bu nasıl almadın mı? Adamın egosuna çarpıyor şimdi. Almamışsam eksiğim ben o zaman diyor falan. Hep bu iktisat bunları kullanır. Yani aslında biz bu kusur ve kabahatleri öyle adlandırmak yanlış olsa da süper bir şekilde paraya çevrilebilen, değer demeyeceğim, çok ayıp bir şey, değer değil çünkü bu. Ama paraya çevirebilen enstrümanlar haline getirebiliyoruz. İğrenç bir iş ama e, insanlar böyle işte bilanço büyütüyor, ciro büyütüyor. Nasıl ama?
İşte o zaman ben orada şeyi merak ediyorum. Siz iktisatta insanlar rasyonel davranırsa diye yola çıkıyorsunuz ya.
Kalmadı o. Sebep sonuç ilişkileri birbirine karıştığı için üstad şöyle oluyor. Ee, mesela maaşının tamamıyla televizyon alan bir adam eski iktisat dizininde irrasyonel adam olarak adlandırılsa da adam mutlu. Şimdi bir anda iktisadın başka taraflarına dönüyorsunuz. Diyor ki tatmin için yapar diyor insan bir işi diyor. Aslında kadın erkek ilişkisinde de buraya Geleceğim eğer fırsat düşerse.
Onun için söyledim.
O an tatmin için, ha, tatmin olmuyorsan niye bu haltı yiyorsun? Mutsuzsan niye duruyorsun? İlk yazdığım kitapta da bu iktisadi kalıbı aldım, dedim ki alışılmış mutsuzluk için keşfedilmemiş mutluluğu feda eden bir ton adamla tanıştım diye.
Bir daha alışılmış, keşfedilmemiş mutluluğu feda eden.
Alışılmış mutluluk, mutsuzluk için mutlulukları feda eden. Yani diyorum ki işinden memnun musun? Değilim. Eşinden memnun musun? Değilim. E oğlum hadi o zaman falan. Abi diyor alışmış bir düzenimiz var. Şimdi bozmayayım. Çoluk çocuk hep yalan tabii bunlar.
Konfor alanından çıkmak istemiyor kimse.
E, konfor alanı da değil ha. Süper konforsuz bir alan. Ama alıştığı şey.
Süper konforsuz çünkü kendine yürümüyor aslında.
Tabii yani hep böyle sizin dediğiniz yere bağlanıyor. Bundan iktisat çok faydalanır. Fakat rasyonellik kaldı mı ve bunun tarifi nasıl yapılır, nasıl içi doldurulur?
İnsan ilişkileri varsa e, olmaz abi.
Yani rasyonel olunmaz diyorsun. O tabii, okey.
Objektif değildir insan ilişkileri. Subjektiftir yani. Birey, bireyler arasındaki duyguların akışıyla olur. Sen şu arkadaşın ya da
Hı.
Ya çok geçti o, o bağlam ama e, mesela arkadaş, kız kadın arkadaşlarım e, ilişkilerinden bahsederken e, ben onların erkek arkadaşının, eşinin aslında ne ifade etmek istediğini o kadar net anlıyorum ki. Ama konuşarak değil, tamamen senin dediğine geliyor Cem. E, muhtemelen narsistik bir şey ama e, böyle içine kapanıp e, tepkisel, öfkeyle, çok kırılganlıkla ifade edilen şeyler genellikle ben çok iyi anlıyorum.
Hı.
Birden kapanmak. Daha doğrusu şöyle anlatayım. Kadınlar şöyle bahsediyorlar bana anlatırken mesela. Ee, anlamıyorum birden nasıl böyle değişti?
Pardon bölüyoruz ama ya mekanın sahipleri geldi yani.
böl böl böl. Mek, mek, mekanı sen gelsenize.
Merhabalar.
Gel gel Mert.
Buyurun efendim.
Şöyle.
Hoş geldin.
Evet, evet, geç.
Görünüyor.
Kolay gelsin.
Selam Gökay.
Merhabalar.
Bak senin mekanda sana hoş geldin dedim ya.
Üstad selam, nasılsınız?
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Tekrar.
Yani sonuç olarak bitireceğim. <laughs>
Bozduk biraz, kusura bakmayın.
Yok gel.
Ee, o bölünmeden ben ileride şeyi çok merak ediyorum.
Sohbet ediyoruz.
Ee, alışılmış mutluluklar için keşfedil, ben mutluluklar için keşfedilmemiş mutluluğu arama konusunda sizin bir ikinizin fikirlerini merak ediyorum.
Mutsuzluk için. Başımızın üstüne.
Ne yaptığımızı biraz biliyor musun? Ne, ne sohbet ediyoruz? Öylesine uğradım.
Bir yerden yakalıyorum şu an, anlıyorum yavaş yavaş. Birleşti.
Alışmamış mutluluklardan bahsediyoruz şu an.
<laughs> Alışılmamış diyelim.
Yok yok.
<laughs> Alışmamış.
Ya şimdi bir kadın erkek kongresi gibi, konferansı gibi bir şey yapılacak, yapılacak. Ve biz de şimdi e, hanımefendiler erkekleri konuşturuyorlar şu an. Bunu, bu onun bir öncü, öncülü gibi bir, bir şey.
Hı.
E, bize soruyorlar yani. Siz ne yapıyorsunuz? Sizin durumunuz ne? Siz meseleyi nasıl bakıyorsunuz? Kadın erkek meselesini.
Bırakmayı düşünüyor musunuz bu erkekliği falan?
Aynen, aslında tam, tam onu konuşuyorduk. Bırakmayı düşünüyor musunuz o erkekliği?
Evet. Evet, evet.
Biraz konuşacak mısınız, açacak mısınız
Erkek e...
Erkek yani bilindik, demin sizin üstad kötü tarif yaptılar da böyle egosu şişik, böyle e, hissini hissini tarif edemeyen, ulan ben de üzüldüm falan diyemeyen, ağlayacağım eve gidip diyemeyen, böyle bir firm duran adam tipinden vazgeçmeyi
kendinizi? Belki egodan dedik canım.
Evet.
kastediyoruz değil mi? Herhalde onu onu
Evet, aynen.
Aynen aynen.
onu ha, tamam, okey.
Bir de senin haberin yoktur belki. DasDas'ta olacak bu.
Ha bir de
<laughs>
Yok yok, haberim var, çok çok doğru.
bu konferans burada olacak yani bir de.
Erkekliğin bırakılacağı yerde hassas olmalı bence.
O anlamda bırakılsa iyi olur değil mi?
Evet evet, kesinlikle. Artık bırakmanın zamanı geldi. Yani uğruna mücadele verilecek şey erkeklik olmamalı yani.
Yani kendimizi o organımızla tarif etmesek iyi olacak artık.
Çok gurur kırıcı. <laughs> Evet evet yani. E, onun ya da ne bileyim onun yarattığı etkiler, dolaylı etkilerden dolayı ya işte testosteron da bize bunu yaptı be abi falan diye. Hani artık böyle bir bu kadar evrimi e, artık bir gerçekleştirmişken o küçücük yere, hani beynin kapladığı alan kadar ya da daha da küçüğüne <laughs> indirgemek hikayeyi çok gerçekten esef verici bir tarafıyla. Yani artık kontrol edebiliyor ve birlikte yaşayabiliyor olmamız lazım çünkü. Ee,
Hanımefendi onu dedi ki biraz dedi coğrafi ve değil mi, coğrafi sebepler bulunduğumuz yörenin, ya mesela şey e, Ani, Ani Eryorulmaz'ı tanıyorsunuzdur.
Evet, belki bu topraklarda, bu kültürde biraz daha ağır basıyor dedi.
Ondan sonra şey iyi bir şey e, ergen psikoloğu diyeyim.
Yok.
Diyor ki çocuk yere düştüğünde diyor dizi açılmış. Yok bir şey olmadı falan. Ya ne bir şey olmadı ya, yani acıdan ölüyorum ama sürekli olarak hani bir şey yok, sen erkeksin, erkekler ağlamaz.
Sırtım dönük gibi konuşuyorum.
Ondan sonra erkek dedim böyle duracak bilmem ne falan diye bu sefer erkek kendini dışarıdan içeriye tarif etmeye başlıyor yani.
Bir şeye gireyim mi buradan? Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bu biraz başka bir konuda yayıldığını farkında mısınız? Yani mesela artık erkeklik adına değil ama cool'luk adına bu artık mesela kadınları da içermeye başladı.
Hı.
Yani mesela kadınlar da artık incinmişliklerini daha çok atarla
maalesef.
Saklı.
gösteriyorlar mesela. Yani öfkeyle ifade ediyorlar.
Patlama diyorsunuz yani.
Ya da ne bileyim taleplerini artık e, talepkar olmaktan korkuyorlar. İhtiyaçlı olmaktan hepimizde bir korku var.
Hı.
İnsanız ulan biz, ölümlü, bir annenin karnından çıkmış, bir süre hiç yürüyememiş, birisi bizi aç bıraksa kesinlikle ölecek bir yaratık. İhtiyaçlı olan kısmımızı saklıyoruz. Dolayısıyla ben bunun, bu kültürün artık sadece erkeklik üzerine değil, belki cool'luk üzerine yayıldığını da düşünüyorum.
Doğru. Doğru, çünkü kadınlarda da kendi ayaklarımın üzerinde durabilirim, kendi ihtiyaçlarımı kendim karşılayabilirim. Var olmak için, ayakta durmak için, yaşayabilmek için bir erkeğe ihtiyacım yoku ispatlama...
Bak, ihtiyacım yok, bak görüyor musun? Bu çok tehlikeli bir laf bu.
Evet. Bu moddayız. Doğru olduğunu söylemiyorum ama sana katılıyorum.
Var benim abi, bir sürü şeye ihtiyacım var. Yani sürekli güçlü olmak zorunda olmak, ihtiyaçsız görünmeye çalışmak gibi.
Hı.
Yani aslında bir anlamda e, Belki artık erkeklik üzerine değil ama başka bir kültür üzerinden böyle bir saçmalık yaşıyoruz. Yani Mert'le veya Evren'le kavga ediyorum ben ya da inciniyorum ama inciniyorum demiyorum mesela. Öfke gösteriyorum. Ulan incindim. Ne olur incinsem.
Erkeklikteki şey ama galiba abi. Hani dediğin gibi çok doğru, e, ben de doğru ifade etmem gerekirse bir tarafıyla bir kavramsal bir durumdan söz, söz ediyoruz aslında bir tarafıyla. Yani e, cinsiyeti aşan kavramsal egemen dili ve kültürü belirleyen, yani cinsiyeti aşmakla ilgili bir durum var hikayede.
Cinsiyeti aştı evet bu.
Çünkü egemen kültür erkek dili, erkek iktidarı ve erkek e, bakış açısı, siyaseti şekillendireni, hatta dinsel ögeleri bile öyle okuma. Çünkü kitabı bile oradan okumaya başlıyorsan egemen kültürün dilinden başka bir şey oluyor. Yani bilim bonoboyu değil de şempanzeyi önümüze koyunca, hayır arkadaşım ne bonobosu ya, bonobolar sevişerek anlaşıyor.
Çok doğru.
Siz de mi öyle anlaşacaksınız? Hayır, siz savaşacaksınız. Bölge koruma olacak. Yani birisi senin eşine e, ne bileyim merhaba dediğinde bir şey ters bakıyor, sen gidip onu tabii ki öldüreceksin.
Ters bakıyorsa falan.
Çünkü mülküne, çünkü eş mülktür. Yani şempanzeyi oradan anlıyorsan, yani oradan anlayıp da bonoboyu seçmeyen bilim, dolayısıyla o erkek bilimi, erkek aklı ne yazık ki e, siyasette de sosyal yaşamda da damgasını vurdu.
Hı hı.
Dil öyle,
Tabii.
Evet, bu sefer oraya yani ihtiyacım
kurgu öyle.
Yer mesafe de tanımıyor.
yok. Çünkü erkeğin ihtiyacı yok.
Mesela kadınlar sanki şu an şu, şu tür kitapları çok okuyorlar. Bizim hiç kimseye ihtiyacımız yok, e, talebimiz de yok, e, sizi de bilmem ne, böyle öfkeli ve atarlı bir
Kendimize yeteriz.
Bu tür şarkıları da dinliyorlar.
kadın kadın e, dili oluştu.
Sadece kitabı da değil.
Doğru, hayat da oraya gidiyor aslında.
Aslında bir yandan da yani erkeğin zaaflı kısmına benzemeye başladı. Biz zaten bunu kendimizin aşması lazım yani.
Evet, maalesef.
Siz niye düşüyorsunuz bu tuzağa? Bu tuzağa düşmeden bize onu yapmanın yolunu söyleseniz sanki.
Hocam, hocam doğru. Geçen de bir kulüp başkanı kürsüde konuşuyor. Diyor ben diyor benim hakkımda karı gibi dedikodu edenleri biliyorum diyor. Allah, bir ortalık karıştı. Üç tane kadın kalktı. Kardeşim sen dedikodu eden asıl sizsiniz dedi. Kadınlardan fazla dedikodu ediyorsunuz dedi. Ya sözümü geri alıyorum diyemedi ha, biliyor musun? Yani zorlandı onu almakta.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim bile ağzımdan ben çok kaçırıyorum.
Yani alamadı geri zaten yani.
Yani çünkü çocukluğumdan gelmiş yani.
Çok yerleşmiş dilimize.
İçim öyle hissetmese bile dilime yerleşmiş yani.
Tabii şey, deyim.
Zayıflığın tarifi bu olunca, zayıflığın tarifi bu taraftan yapılmaya başlanınca e, işte o zaman öbür taraftaki şey, bunun karşıtı ne olabilir?
Dilimizde.
Nasıl karşı durabiliriz? Bununla ilgili nasıl hayatımızı e, yani dik durup devam ettirebiliriz, sürdürebilir bir hale getirebiliriz noktasında kadının kendine biçtiği rol o olmaya başlıyor. Fakat şunu da bakmak lazım, hani çok acımasız kadın kültürleri de yaşadı bu dünya. Yani hani e, erkek egemen kültürün çok acımasız kadın kültürüne dönüştüğü anları da oldu.
Niye konuşmuyorsun?
Yani Karadeniz'e doğru uzanıp Yani e, şöyle bir iki bin yılda geriye gittiğinde göreceksin ki neler vardı. Yani aslında bizim şiddetsizi nasıl başaracağımızla ilişki. Yani o yüzden de o erkeklik kavramı, şiddetsiz iletişim ya da o şiddetin hani etik değerlerin yeniden yaratıldığı bir dünya üzerinden konuşmanın fırsatındayız şu anda bence, aşamasındayız.
Ama işte kendimizi güç üzerinden, kendimizi güç üzerinden tarif ettiğimiz anda o devamı geliyor abi.
Şu cinsiyetten bir sıyrılsak, aynen.
Biz kendimizi güç üzerinden tarif edemeyiz.
Kesinlikle. Cinsiyeti aşıyor çünkü bu sefer.
Ya bir de şöyle, ben geçen
Her şey.
Yılan.
uçağa bindim. Ee, tam da böyle bununla ilgili konulara yanımda bir kadın erkek savaşı vardı. Ee, <laughs> uçak kalktı.
Uçakta yapsak bir kongreyi de böyle konferans.
Evet.
Uça uça.
Uçak kalktı.
Uça uça ha.
Kışkırtalım herkesi.
on üçüncü saniyede, yani take off'tan on üç saniye sonra ne kadın görülüyor ne erkek görülüyor. Sadece türüz. İnsan var, hayvan var, ağaç var. Bir on üç saniye yukarı çıkabilsek aslında çözeceğiz mevzuyu.
Düşsen biyolojik materyalsin sadece.
Tabii aynen. Yani on üç saniye yukarı Tabii tabii.
En güzel orada eşitleniyorsun. <laughs>
<laughs> on üç saniye yukarıdan baksan ada türe doğru gidiyor.
Karbon kimyası.
Bitti ondan sonra.
<laughs> Karbon kimyası bu yani.
Bir yer daha var.
Tabii tabii.
Bir yer daha var. Futbol maçı. Üç buçuk yıl Futbol Federasyonu'nun genel sekreterliğini yaptım. Allah başka acı keder vermesin kimseye.
Amin.
Amin.
Ondan sonra şimdi <laughs> ya şimdi gidiyorsunuz tabii, sizin tetkik ettiğiniz yer yeşil saha diye başlayınca bitiyor zaten. O insanlara bakıyorsunuz. Hiç kadın erkek ayırt etmek için bir şiddet kültürü var. Korkunç bir şekilde.
Evet.
Sonra bir gün canlı yayına katıldım. Dedim ki herkes normalde şey hiç şiddet sevmiyor. Maça gelince deliriyorlar. Yok kardeşim, hep herkesin içinde kadını erkeği korkunç bir şiddet. Patlamaya hazır bir bomba olarak görüyor. Ben beline kadar sarkan e, banka genel müdürleri gördüm. Ne anne ne avrat, hiçbir şey kalmıyor falan. Kadınlar da aynı şeyi yapıyor ama. Kadınlar yumruk yumruğa kavga ediyor maçta. İnanılır gibi. Erkekle de kavga ediyorlar. Yani şiddet gerçekten hani içimizde var. Bilmiyorum yani Batı Avrupa'ya gittiğimde bu denli bir şiddet görmüyorum.
Daha az ama yani biz ara, birisi bizi solladığında bile çükümüzün, bizim çükümüzün küçük olduğunu söylediğine dair bir kaygıyla davrandığımız müddetçe bu devam edecek.
Silah çeker vururlar zaten yani.
Solladı yani, trafik işte yani. O buna ben, benliğimizi zedeliyor gibi yani.
Çıldırıyor, çıldırıyor.
Solladı.
Hele arabada bir, bir de başka insanlar varsa falan daha da böyle.
Tabii tabii.
Her şeyimizi mesela.
<laughs> Tamamen üzerimize gelmiş gibi hissediyorum.
Bir de bir kadın varsa.
Ya bu arada bizim milliyetimizle de ilişkimiz böyle biliyorsunuz yani. Türk olmayı da biraz böyle tarif ediyoruz. Yani maalesef.
Tabii. Yunanlı da böyle yapıyordur büyük ihtimalle ya.
Bizim şimdi şu
Yani
Hava,
anda tam
var, tabii tabii yani varlığımızın bütün değer gibi gördüğümüz her şeyimizi böyle inanılmaz korunması gereken, zedelenmemesi gereken.
havaya giriyordur biz Yunanlıyız diye falan.
Çok incinebilir ama ne kadar değil mi garip.
Evet. İşte o hassaslık da galiba hani şimdi bu e, buralar bu aralar çok e, konuşuluyor ya işte resilience diyorlar yani dayanıklılık, hani dayanıklılığı arttırmak filan. Yani bütün bütün bunlar gelip oraya dayanıyor. Yani ilişkilerin dayanıklılığını arttırmak, insanlığın dayanıklılığını arttırmak. Hani o değerlerin değerini, evet evet.
Dayanıklı nedir biliyor musun? Kolay kırılmayandır.
İşte esneyebilendir ama hani tek başına esnek de değil.
Esneyebilendir.
Ee, hani bir de öyle bir şey
E, denge.
Sadece
de var. Yani
Tabii canım, sadece
esnek değil.
sadece esnek de değil.
esnek olur mu?
Hani dolayısıyla bu tam üç yüz altmış bir hikaye aslında. Dolayısıyla değişime gerçekten varsak onun bayağı bir yolu var ve bayağı da acı çekeceğiz. Erkekler olarak da çok acı çekeceğiz.
Herhalde biz burada şunu söylüyoruz bak, Mert'le <laughs> e, özellikle hepimiz şunu söylüyor gibiyiz.
İşte o konfordan vazgeçemiyoruz abi.
Sanki biz bu konferansta bu meselenin daha derinine insek yani. Sanki kadın erkek, kadın erkek, kadın erkek gibi bakmasak.
Evet.
Daha derinlikli bir mesele var gibi.
Queer kültür de tartışsak kesin mesela.
Kesinlikle.
Queer kültür ne yapıyor bize? Dünya siyasetine ne yapıyor? Türkiye'de ne oluyor? Orta Doğu'da queer kültürün Avrupa ve dünyadaki etkisi ve nereye doğru edebiyatından şeyine hani küçük bir dokunuş da gerekiyor.
Safsatanın zirvesindeyiz ya.
Biz.
Post-truth, popüler kültür vesaire falan
Tabii.
Ya da sonuç bulmayacağız gene mesela bu, bu rapı mesela konferans sonucunda her şeyi anladık değil.
yani.
Arıyoruz abi.
Arıyoruz.
Tabii.
Hep arayacağız.
Sadece derinleşmeye çalışacağız
Arayış.
Ya denedik deriz en
belki.
Zaten aslında sanat disiplinlerinin hepsi bu da biz biz de tam bunların biraz kenarından geçen bir oyunun arasında sizi ziyarete geldik.
kötü yani.
Şimdi oyuna geçmemiz gerekiyor.
Oyunu oynayamazsak çok kötü olur.
Daha durun daha.
Oyunu oynayamazsak bu kongreyi de yapamayız.
<laughs>
Oyunun adı neydi?
West End.
West End.
Batı'nın sonu.
Batı'nın sonu iddialı oldu hocam.
Haydi.
İddialı.
Görüşürüz.
İkiniz de oynuyorsunuz değil mi
Batı'nın sonu.
<laughs> Evet.
oyunu?
Evet, ikimiz beraber. O yüzden kostüm.
Dönüşümlü oynayalım dedim, dinlemedi.
<laughs>
<laughs> Dönüşümlü oynayalım dedim, dinlemedi abi. Evet.
Beraber oynayın ya.
Beraber.
Allah yardımcınız olsun.
Ayağına sağlık.
Başarılar diliyoruz.
Bekliyoruz oyunu.